Burada da M T yirmi beş var efendim, Yamaha'nın.
I know where we can go. I know where we can go. And it's all you and me. We'll kiss the sky goodnight. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling.
Efendim selamünaleyküm herkese, hayırlı pazarlar. Yolun kenarındayız, inşallah sesim duyulur bu videoda. Efendim biliyorsunuz motosiklet alacağız nasip olursa ileride. E, motosiklet fiyatlarına bakmaya geldik. Motosikleti ne zaman alırım bilmiyorum. <laughs> Önce bir ehliyet alalım da sonra inşallah motosikleti alırız. Şimdi burada bir dükkana geldik. Dükkan sahibiyle konuştum az önce. Ee, içeride de her yere asmışlar fotoğraf ve video yasak diye. O yüzden e, zor bela, yani Japon'u ikna etmek zordur. Zor bela şu dışarıdaki e, motorlara bakabileceğiz. Neyse burada yine bizim istediğimiz tarzda sıfır ve birkaç tane ikinci el motor var. Onların fiyatlarına bakalım en azından. Gördüğünüz gibi GoPro'da burada timelapse yapıyor size.
Come get lost with me. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again.
Şimdi burada bizim istediğimiz tarzda motorlar var. Naked tarzı bir tane ikinci el motor var. Bunun zaten sıfır fiyatı beş yüz elli bin yen civarında. Bu da E R iki yüz elli C, iki yüz elli C C'lik güzel bir motor. Ee, bunun da fiyatı dört yüz yirmi sekiz bin yenmiş efendim. Küçük duruyor ama güzel duruyor. Normal fiyatı üç yüz doksan altı bin yenmiş. İşte taksiyle maksiyle beraber herhalde bu şeye geliyor. Bu fiyata geliyor. Bu herhalde tek piston olması lazım. Bunlarda titreşimin bayağı olduğunu söylüyorlar. Yorumlarda gördüm ben de. Yani çok bir bilgim yoktu. Yorumlardan öğrenmiş oldum efendim. Burada da sıfır Suzuki G S X iki yüz elli R var efendim. Bu çok yakışıklı duruyor, çok güzel duruyor. Şöyle bunun da fiyatına bakacak olursak, bu da yine iki yüz elli C C. Zaten C S iki yüz elli R. beş yüz yirmi yedi bin yen sıfır fiyatı arkadaşlar. beş yüz yirmi yedi bin yen ne demek oluyor? Japonya'da asgari ücretin üç katı efendim. Sıfır Suzuki C S X iki yüz elli R. Bakın poşetleri üstünde. Çok da güzel duruyor ya vallahi. Ya bunlardan alma, belini ağrıtır diyorlar bana ama ne kadar uzun yol giderim onu da bilmiyorum ki. Zaten genelde şehir içi olacak herhalde. Ee, dağlara taşlara gideriz arada bir ama bu güzel durmuyor mu ya? Yani Ya hızlı gideceğimden değil zaten. Hızlı da falan gitmeyeceğim. Bu naked tarzı motorlarda da zaten motor aynı, body değişik oluyor yani şöyle. Efendim hemen yanında da Ducati var. Bu büyük lan. sekiz yüz yirmi C C'likmiş efendim. Şuna bakın. H M sekiz yüz yirmi bir diyor. bir milyon yüz elli bin yenmiş. Oha. Şunun iki katı. Tabii bu iki yüz elli C C'lik. Bu da sekiz yüz yirmi C C'lik. Ne bekliyorsun? Ducati İtalyan markası, Japonya'da var mı diye sorarsanız efendim var. Yani çok yaygın değil ama var. Bayağı var. Dükkan çok pahalı değil gibi geldi bana. Yani ne kadar üzerine işlem masrafı koyuyorlar bilmiyorum. Yani burada fiyatı görüyorsunuz beş yüz yirmi, size beş yüz seksene gelebilir yani. İşlem yaparlar, onu o kağıt, bu kağıt parası, bilmem ne parası derken. O yüzden ben herhalde auction'dan alacağım. Auction'dan bakarız beraber. Ben de size gösteririm nasıl bakılıyor diye. Oradan beraber bakarız. Efendim burada da çok nadir bulunan bir marka var. Ee, Triumph markası. Herhalde böyle okunuyordur, bilmiyorum. Triumph diye. Ee, burada bir tane modeli var. bin elli C C'lik modeli. Şurada gösteriyor. Speed Triple diyor. bin elli C C'lik modeli. Bu ikinci el arkadaşlar. İkinci el fiyatı da altı yüz elli sekiz bin yenmiş. bin elli C C'lik Triumph. Ben daha önce duymadım lan bunu. Bilmiyorum yani. <laughs> Sanki çok bir şey duymuşluğum var gibi. Burada da bir tane Honda var efendim. N C yedi yüz elli diyor. N C yedi yüz elli. Şöyle Enduro tarzı. Çok güzel bir motor. Ee, şu iç tarafını gösteremiyorum tabii size ama şöyle göstereyim bakın. yedi yüz elli C C sıfır fiyatı da C C başında bin yenden hesaplasanız <laughs> yedi yüz kırk üç bin yene geliyor. Bu herhalde A B S'li M A B S'lidir. Bilmiyorum çok da. Şöyle kadranın oraya doğru. Evet, yanında da bir tane eski Honda var. Honda C B bin üç yüz var. bin üç yüz C C'lik Honda. Bu ikinci el tabii. Adamın telefon tutacağı bile burada duruyor. Ama e, fiyatı miyatı yazmamışlar üzerine. Ne kadardır bilemiyorum. Bir beş yüz elli altı yüz vardır herhalde. Bayağı bir eski modellerden bu. Şöyle önden göstereyim. Lan ne kadar ucuzmuş bu ya. Şu Yamaha. Efendim Yamaha T D M sekiz yüz elli, sekiz yüz elli C C'lik. Tabii biz biliyorsunuz ehliyet bizim dört yüze kadar kurtardığı için dört yüz C C'den yukarısını alamayacağız. Ama bu Yamaha gördüğünüz üzere e, üç yüz altmış sekiz bin yenmiş. doksan dokuz model, otuz yedi bin iki yüz kilometrede. Güzel bir enduro motosiklet, yani spor enduro karışık gibi çok güzel duruyor. Şimdi içi şöyle görünüyor ki değil mi? Görünüyor mu? Heh. Şöyle göstereyim.
Çok şey oldu ya video. Burada böyle sadece dışarıda izin alabildiğimiz için çakmaymış gibi oldu ama <laughs> Çin malı video yapıyoruz, yemin ediyorum. Çok kötü oldu video ya. Neyse efendim, burada da Harley var. bir milyon iki yüz seksen bin yene, bin beş yüz seksen C C. Güzel bir chopper. Evet, chopper mı diyorsun da? Ön teker bayağı ileride, büyük. Şurada iki tane var efendim. Şunlara bakalım. Ha, G S X bin iki yüz elli F'miş efendim modeli. bin iki yüz elli C C'lik altı yüz yirmi sekiz bin yen. Kaç kilometrede? yirmi beş bin altı yüz seksen bir kilometre demiş efendim. iki bin on model. Asgari ücretin dört kat, üç buçuk katı. bin iki yüz elli F iki bin on model bin iki yüz elli C C Suzuki alabiliyorsunuz. Başka neyle karşılaştım efendim? Bunu direkt Türk parasına çevirseniz pahalı gibi gelir. Türk parasına çevirmemek lazım. Çünkü Türk parası harcamıyoruz burada. Japon parası harcıyoruz. Bu da yüz yirmi beşlik bir tane Yamaha var. iki yüz kırk üç bin yenmiş scooter. Burada da M T yirmi beş var efendim. Yamaha'nın. Biliyorsunuz bu bana en çok önerilen modellerden biri bu. M T yirmi beş veya M T sıfır üç diye. Burada M T sıfır üçler de var. Ee, üç yüz yirmi C C'lik olanlarından. Bunun da sıfır fiyatı beş yüz yirmi üç bin yenmiş efendim. Görüyorsunuz burada asgari ücretin üç katı. Türkiye'de on sekiz milyar civarıydı herhalde. Burada T L'ye çevirirseniz ona yakın bir şey yapabilir ama burada alım gücünden dolayı bunu almak çok daha basit olmuş oluyor. Şurada da Kawasaki Ninja var. E X iki yüz elli L H F Ninja diyor. Onun da fiyatı beş yüz elli üç bin yenmiş efendim. Bunların ikisi de iki bin on yeni model. Sıfır motorlar. Şöyle göstereyim. İkisini beraber. Şurada hemen yanımda da Yamaha R bir var. R bir yani. Efendim dükkan şu arkama içeri doğru, şu tarafa doğru gidiyor ama dediğimiz gibi oraları çekim yasaktı. Biz de elimizden geldiğince buraları çekmeye çalıştık. Buradaki R birin fiyatını öğrenemedik. Dur ya gidip sorayım ya, dur. Ağzımıza vuracak değiller ya. <laughs> Ben sorayım. İsteyenin bir yüzü kara, vermeyenin iki yüzü kara. R bir çok kilometre gitmemiş. Bunun fiyatı şöyle fokuslayalım. Ha. Bu Y Z F R birin fiyatı efendim sekiz yüz elli sekiz bin yenmiş. T L'ye çevirirseniz yirmi beş milyar civarı yapıyor ama çevirmemek daha mantıklı. Ee, o civarda bir fiyata gitmiş efendim. Bu sold out olduğu için kapatılmış. Kawasaki no modeli ne yazıyor Kore'ye?
ゼットゼットアール。
Bu da herhalde satılmış kırk bin kilometrede. Şurada görüyorsunuz bin yüz yazıyor. Önden de yumuşak bir motormuş gibi görünüyor ama aslında canavar yani. Canavar yatıyor burada vallahi. iki milyon üç yüz bin yenmiş efendim. Şunun price'ı V MAX Yamaha of sıfır fiyatı bu kadarmış. Cidden pahalı.
Şuradaki güzel bir Harley Davidson var. Şöyle gösterelim. Harley Davidson'ın fiyatı da bir milyon yedi yüz seksen bin yenmiş efendim. Efendim bu dükkandan bu kadar. Bakın arkamda canavar gitti bir tane. Bu e, motosiklet dükkanından bu kadar. Şu GoPro'muzu da alalım unutmadan. Daha öncesinde bir yerde e, başka bir dükkanda çekimler yapmıştım. Oradan kısa kısa bir özet geçeyim efendim sizlere. Oradan birkaç tane video paylaşayım sizlerle. Arabayı da buraya park etmiştik. Geldik. Efendim Japonya'nın en sevmediğim huylarından biri de işte böyle. Her şeye izin vermiyorlar. Çekemiyorsunuz. Burada yasak, orada yasak. Yani adam o an uydurmuyor onu. Hep de gösteriyor. Bak diyor buraya koymuşuz diyor. Yasak yazmışız diyor. Çekemezsin diyor. İyi lan diyoruz biz de. Çektirmezseniz çektirmeyin. Arkasındaki mantığı anlamıyorum ama hani privacy ise şey yani göz, diyorum ki yüzleriniz çıkmayacak. İstiyorsanız dükkanın ismini de kapatırız. Sıkıntı olmaz. Ama olmayınca olmuyor efendim. Dışarıdakileri çek dedi. Yine biz biraz içeri girdik, çektik. Yani e, adama soru sorarak çektim içeride de. Motorlardan bugünlük bu kadar. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Fiyatlar nasıldır size göre? Yani T L'ye çevirirseniz efendim zaten aynıya yakın çıkar. Ama burada T L ile alınmıyor motosikletler. Yenle alınıyor. Yani yenle kazandığınıza göre alınıyor. Ortalama maaşı bir iki yüz elli üç yüz bin yen diye düşünürseniz herhalde bir üç maaşlık, üç maaş kenara atabilirsen o ikinci el R biri alabilirsin. Neyse efendim kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bir ara bu arabayla bir sıfır yüz yapacaktık ama elliyi geçemiyorum. Bir ara bir otobana çıkarız, oralarda bir yerde döneriz. Hadi kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, içeride bir motosiklet çalıştı da bayağı sağlam çalışıyor. Ee, bugün motosikletlere bakacağız. Yokohama'da T G Custom diye bir dükkanın önündeyiz. Ee, burada çoğunlukla Honda, Yamaha, Kawasaki ve Harley Davidson var. Ee, içeride bomba Harley Davidson'lar var. Hep beraber bakacağız. Fiyatlarını inceleyeceğiz. Model yıllarına bakacağız. Ee, motosiklet ehliyetim olmadığı için <laughs> adamdan ya bir binip deneyeyim bilir miyim diye rica edemeyeceğim tabii. Motosiklet ehliyetim yok burada.
Two thousand.
two thousand. So this is the uh, tax included price?
Yeah, this is tax include, but uh, you need Juman.
Hmm.
Juman. <laughs> Yeah, because uh, need uh, inspection and yeah, inspection and uh, yeah, and uh, uh, mechanical work.
Juman more. Ah, Juman more. Inspe ah, so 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 so. Ins inspection, maybe recycling fee. Uh, ah, maybe.
Yeah, change oil and spark plug.
So this means, is it four hundred C C?
Yeah, four hundred.
Ah. Prices are very good. I, I don't think they're expensive. They're very good prices.
Yeah, mm, not not expensive.
Not expensive. Bazılarının e, muayeneleri yokmuş. Muayeneleri olmadığı için de e, fiyatları uygun gibi. Ona da eklerseniz yaklaşık yüz bin daha ekle, eklemeniz lazım şu alttaki fiyata. Çıkıyor. Yani benim söylediğim fiyata yaklaşık kafada üç bin lira ekleyebilirsiniz. Şu fiyatı şu şekilde çıkartabiliriz arkadaşlar kısa yöntem olarak. Son iki rakamı silin kafada.
dört haneye düştüğü zaman bu yaklaşık dolar fiyatını veriyor. Yani bu motor üç bin altı yüz elli dolar civarında. Tamam mı? Yani bu şekilde bulabilirsiniz. En basiti bu yönden. Doları da zaten herkes biliyor. Oradan e, T L'ye çevirebilirsiniz kafanızda. Mesela bu da, bu şimdi yüz bin yen daha eklediğiniz zaman buna dört bin altı yüz elli dolar civarında oluyor. Bu bin yüzlük Dragstar Yamaha. Body de şu şekilde. Burada da yine aynı motorun e, farklı bir modeli var. Farklı rengi var. Bunun da body bu şekilde. Ben de bunları sürüp denemek isterdim ama şu an e, ehliyetimiz olmadığı için bunları deneyemiyoruz. Nasip olursa belki ileride almayı düşünüyorum ben yani şahsen. İnşallah. Şimdi şuradaki motorun fiyatı da yine aynı şekilde. Bunlar Dragstar'ları yan yana dizmişler. Bunlar iki bin, iki bin bir model civarıymış. Dragstar'ların fiyatı üç yüz yetmiş beş üç yüz altmış beş, yani üç bin altı yüz üç bin yedi yüz dolar civarında. Ve e, hepsi sıfır gibi görünüyor bu motorların. Aslında bunlar on yedi yıllık, yani on altı on yedi yıllık motosikletler, gayet de iyi bakmışlar. Gayet güzel duruyor bence. Burada da Honda'lar var. Honda Steed tarzı var tabii bir. Direksiyona bakarsanız bayağı bir yukarıda. Bunu da sevenleri var tabii. Bu da iki bin altı yüz, şey iki bin dört yüz altmış dolar civarında. Biraz eski model Honda'lar var burada. Buradaki Honda'lar biraz daha uygun duruyor. Bunların hepsi, şu gördüğünüz Honda'ların hepsi e, dört yüz C C'lik. Vallahi bana, ben Türkiye'de iki yüz C C'lik bir Kanuni kullanıyordum. Kanuni Racer S. Racer S iki yüz müydü? Unuttum şimdi. on yıl oldu kullanalı. O iki yüz C C'ydi. Yani bayağı küçük duruyordu bunun yanında. dört yüz bayağı büyük duruyor bunların motorları ya. Yani bana sorsalar şuna sekiz yüz derim yani. sekiz yüz C C'lik en az. Motordan anlamadığımdan dolayı mı öyle derim acaba? Bilmiyorum. Burada da Honda dört yüzlük var. Bunun da fiyatı e, iki bin dokuz yüz yetmiş dolar. Yine burada bir Honda var. Burada da aynı Honda var. Siz fiyatlarına şöyle bir bakın. Şöyle body'lerini göstereyim ben de size. Yani şaşılacak şey ne biliyor musunuz? Dehşet yeni duruyor ya. Yani lastikleri, motor hepsi parlıyor böyle ve çok temiz duruyor yani. Ancak kolçaklarında biraz soyulma var tutulmasından dolayı. Mesela şu lastiğe bir bakalım. Yani derinliği bayağı derin ya, bayağı iyi. Burayı biraz güneşe karşı çekeceğim ama başka şansım yok. Diğer tarafta da başka motorlar var. E, hepsinin de anahtarı üzerinde ha. Yani çalıştır git tarzı herhalde. Bunun da fiyatı yaklaşık iki bin altı yüz dolarmış. Şunun da fiyatı yaklaşık ne kadarmış? Bu uygunmuş ya. bin yedi yüz dolar şu. Kadranları da şu şekilde genelde yüz altmışa kadar, bazen yüz seksene kadar gidiyor. Şimdi içeri Harley'lere geçelim. En pahalılar burada Harley'ler. Şimdi burada gördüğünüz Harley iki bin sekiz model. Ee, modeli de orada görüyorsunuz. Bir tür bir, bir ton şey var. E, sessiz harf var. Herhalde modeli o. bir milyon üç yüz otuz dokuz bin yenmiş. Yani iki tane sıfır kapattığımız, iki tane rakam kapattığımızda on üç bin üç yüz doksan dolar yapıyor. on üç bin üç yüz doksan dolar. Sağlam para yapıyor. Yani fokuslayalım. Acayip duruyor ya. Çok güzel duruyor. Burada da Harley'in farklı bir modeli var. doksan beş diyor üzerinde. Model yılı şurada yazıyor. doksan sekiz modelmiş. bin üç yüz kırk C C.
Şurada da kadranı. iki yüz yirmiye kadar giden bir kadranı var. Evet, burada da yine farklı bir Harley var. Şunun rahatlığına bakar mısınız? Yani görüntüde rahatlık var zaten. Yani gel üstümde dinlen diyor yani. Yolculuk yaparken dinlen. Yani normalde ben bu tarz motorları değil de racer tarzı motorları seviyorum. Ama bu motor dehşet ya. Kullanılır hacı ya. Geleceksin oturacaksın. Arkadakinin rahatlığına bak. Buraya zaten dünyanın bagajını alır ya. Bavul gibi şeyleri var yan taraflarda. Evet, bunu da şöyle bakarsak şuradan iki bin sekiz modelmiş. on bir bin sekiz yüz dolar civarında. Görebildiğiniz her motor burada Harley Davidson. Buradaki en pahalı motoru sordum. Bana bu Harley dediler. Yani bizim araba kadar duruyor yani. Bayağı büyük bir Harley. Şurada modelini görüyorsunuz. Bunun meraklıları zaten bunların hepsini ezbere biliyordur. Şu F L T R X yazan yeri. iki bin on model, bin beş yüz seksen C C, on dokuz bin dolar civarında. Ama bu motor için on dokuz bin dolar çok da pahalı durmuyor ya. Yani otuz sekiz milyar falan. Ben Türkiye'de hatırlıyorum. Sahibinden de bakmıştım. Şu Honda'lar falan vardı. Harley'ler, Honda'lar. Onların büyük modelleri. Onlar gayet şey duruyordu. Ee, gayet pahalı yani. doksan beş bin lira civarı hatırlıyorum yani. seksen bin lira, doksan beş bin lira. Şimdi bu motoru düşündüğünüz zaman iki bin on model Harley ve otuz dokuz bin lira gayet uygun yani. Şu ön konsolun oraya da bakalım şöyle bir. Şöyle bir C D çaları var herhalde yukarıda. Bilgi ekranı var. Şöyle dört tane küçük gösterge var. İşte yakıt göstergesi, hararet göstergesi, ne motor yağı göstergesi var. En yukarıda neymiş? Akünün voltajı diyor. Şurada da kadran var. Kadran kaça kadardır? Yine iki yüz yirmidir. Diğer Harley'lerde olduğu gibi. Bu, e, şey yani Broadway'lerden falan daha büyük motoru var bunun. bin beş yüz seksen C C. Şimdi bazı motor hayranları bana kızabilir. Yani ne biçim sunuyorsun arkadaşım diye de. Ben bu e, videoyu istek üzerine yapıyorum arkadaşlar. Ben acayip böyle motorlardan anlayan biri değilim ama sizler için buraya geldim. Bu videoyu yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de Yokohama'daki Ducati'nin yetkili servisine geldik. Burada Ducati'nin bin iki yüz C C'lik Multistrada diye bir modeli var. Fiyatı on bir bin sekiz yüz dolar civarında. Şöyle. Gördüğünüz gibi Alman modeliymiş. <laughs> Ducati Alman diyor. <laughs> Alman diyor herhalde. Ee, böyle bayağı yüksek büyük bir motor. Gayet güzel duruyor. Ee, burada da Scrambler modeli var. dokuz bin üç yüz dolar. Ee, sarı siyah. Güzel bir renk olmuş. Şöyle. Bunun kaç cc'lik olduğunu bilmiyorum yalnız. Ama görüntüye göre bir altı yüz falan herhalde. altı vitesli Ducati.
Şurada da görüntüsünü en sevdiğim Ducati'lerden var. Ducati'ye has bir görüntüsü var. Arkadan da bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi burada başka bir Alman modeli var. <laughs> Ee, bunun modeli de Ducati Monster bin S I E, yani bin C C'lik altı vites. Şurada görebiliyor muyuz? Şöyle he. altı vitesli Ducati. Bunun kadranı ne olsa gerek? iki yüz altmış kilometreye kadar çıkıyormuş. on iki bin devir. Bunun fiyatı arkadaşlar dört bin üç yüz dolar dediler. Bu makine için gayet uygun bir fiyat diye düşünüyorum. Ee, burada da Ducati'nin babası var. Bayağı güzel bir motor. on yedi inçlik jantlar. Ee, şurada Japonya'ya has bir şey var. E T C var. Bu otobanlarda kullanılan, e, kart oluyor. Otomatik ödeme kartı. Şöyle motor genel olarak gösterelim. Devir saati de on üç bin devire kadar gidiyor. So price? Nani?
Price.
Evet.
いやー、
Ikura desu ka? <laughs>
売り物じゃないからね。マ my bike。
Your bike? Eee, sugoi.
はい、どうぞ。
はい。
プレゼント。
あ、ありがとうございます。Present. Okay, bunları evde inceleyeceğiz. Nice.
どっから来たの？
Ha?
Your country.
Ee, トルコ。
おお。
いくらですかこれは？
にひゃくまん、にひゃくさんじゅうまん。
two million three hundred yen. Ha. Hai. Şu motor da yirmi üç bin dolarmış. Vay be. Bisiklet bile var. Evet, bize içeriden e, katalog verdiler üç tane. Bunları evde inceleyeceğiz inşallah. Ducati'nin katalogları. Gayet güzel duruyorlar. İçeride de motorlara baktık. Amcalarla biraz sohbet ettik. E, onları pek çekemedim ama olsun. Arkadaşlar motordan çok anlamayan biri olarak motor fiyatlarına ve motorlara bakmaya çalıştık. E, ehliyetimiz olmadığı için binip gezemedik, inceleyemedik sizler için. Artık o kadar kusura bakmayacaksınız. E, bu tarz videolar ileride de gelecektir inşallah. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.